Herkese selamlar. Yeni sezonumuz bomba gibi geçecek demiştim. Sizler için çok güzel modeller seçtik. Harika bir etek takımla başlangıcı yapıyorum. Tunik ve etekten oluşuyor. Eteğimizin beli lastikli, pliseli, dışı özel ithal simli tül kumaş, içi kumaş astar. Tuniğimiz tilde kumaştır, önü asimetrik kesim. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. 3 renk seçeneğim var. Bej, siyah ve üzerimdeki harika bir lacivert renktir. Üzerimdeki bir beden 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. 38 bedenden 48-50 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp, DM ya da Ruse Moda web sitemizden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.